Herkese merhaba, ben Caner Başbuğa. İkinci müzik teorisi dersine hoş geldiniz. Bu derste müzikte anahtar kavramını öğreneceğiz arkadaşlar. Müzikte kullanılan anahtarlar dizek üzerindeki notaların isimlerini belirler. Gördüğünüz gibi ekranda farklı semboller var. Şimdi en üstteki üç tane sembolü görüyorsunuz. En soldakinin ismi sol anahtarı, ortadakinin ismi fa anahtarı, en sağdakinin ismi de do anahtarı. Müzikte kullanılan anahtarlar bu şekilde adlandırılıyor arkadaşlar. Anahtarların isimlerini şekillerine göre bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Şimdi gelelim dizek üzerinde nasıl konumlanıyorlar ve dizek üzerinde nasıl işlevlere sahipler onu anlatmaya çalışayım. Şimdi ekrana gelen şu şekli görüyorsunuz. Bu sembolün ismi normal şartlarda sekizlik nota. Bizim notalar kavramı bir sonraki ders olduğu için şu anda bunun ayrıntısına girmeyeceğim. Şu anda bu şekli biz sadece sembol olarak düşünebiliriz. Aşağıda dizeğimizde görüyorsunuz. Geçen ders dizek konusunu zaten anlattım. Dizeğin ne olduğunu biliyorsunuz. Arkadaşlar hiçbir anahtar olmayan dizeğimizin üzerine şimdi bu boşluktaki notamızı dizek üzerine yerleştirdiğimizde, hani hatırlayın dizek üzerine çizgilere ve aralara gelirdi notalar. Şu anda fark etmez. Çizgiye veyahut da aralığa yerleştirelim notamızı. Şu anda notamızı dizeğimizin üzerine yerleştirdik. Elimizde hangi nota oluştu şu anda? Ya da şu anda elimizde hangi nota var? Ya da nota var diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz arkadaşlar. Şu anda elimizde sadece beş çizgi, dört aralık ve bir tane de nota sembolü var. Buna do, re, mi gibi herhangi bir isim yükleyemeyiz. Çünkü dizeğin en başında bir anahtar yok. İşte anahtarlar notaların isimlerini belirler dediğim konuya geliyoruz. Örnek verelim. Sembolümüz en alttan ikinci çizginin üzerine yerleşsin. Yine elimizde herhangi bir nota ismi yok. Bakın şimdi nasıl olacak. Sol anahtarının merkezine dikkat edin arkadaşlar. Sol anahtarının merkezinin neresi olduğunu bir gözlemleyelim önce. Anahtarların merkezleri bize yol gösterecek. Her anahtarın kendi içerisinde bir merkez noktası var. Şimdi sol anahtarının merkez noktası sizce mantık olarak nerededir? Görsel olarak da düşünebilirsiniz. Merkezi tam olarak burasıdır arkadaşlar. İşte orası bizim sol anahtarımızın merkezi. İşte arkadaşlar notaların isimleri burada yavaş yavaş şekillenmeye başladığını anlamışsınızdır. Sol anahtarının merkezini dizek üzerinde hangi çizgiye getirirsek o çizgi sol notası oluyor. Hadi yerleştirelim bakalım. Sol anahtarı çizginin üzerine geçsin. Bakın gördüğünüz gibi sol anahtarının merkezi nereye geldi? En alttan ikinci çizginin üzerine geldi. Yani en alttan ikinci çizginin üzerine gelen bütün notaların ismi bundan sonra sol notası oluyor. Dizeğimizdeki sol çizgimizi de daha belirgin hale getirmek için şöyle bir kırmızı yapalım. Bakın gördüğünüz gibi sol anahtarının merkezi en alttan ikinci çizgiye denk geliyor ve bu çizginin ismi sol ve bu çizgiye gelen notaların ismi de sol notası.
Ve bundan sonra da solden sonra gelen işte notalar neyse sol, fa, mi, re ya da inceye doğru sol, la, si, do notalar buna göre yerleşiyor. İşte aralık ve çizgilere sırayla yerleştiriliyoruz. Şu anda notaların isimlerini ve yerlerini göstermeyeceğim. O bir sonraki üçüncü dersin konusu. O yüzden şimdilik sadece anahtarlar ve işlevlerini anlatıyorum. Bu çizgi şu anda sol çizgisi. Sol anahtarı buraya geldiği için. Örnek veriyorum, sol anahtarı farklı bir çizgiye gelse, bakın mesela alta veyahut da üste gelsin. Böyle durumlarda olabiliyor. Birazdan zaten daha fazla hareket eden anahtarı da göreceğiz. Ben yine de sol anahtarını anlatmak istedim. Sol anahtarının merkezi, örnek veriyorum, en alt çizgiye geldi. Bu durumda en alt çizginin üzerine gelen notaların ismi sol notası oluyor. Yani anahtarlar nereye geliyorsa notalar o ismi alır. Yani notaların yerleri anahtarların yerlerine göre belirleniyor. Çok da uzatmaya gerek yok. Şimdi fa anahtarına gelelim. Şimdi fa anahtarının da merkezi var arkadaşlar. Hadi mantık kuralım. Fa anahtarının merkezi sizce neresi olur? Bakın fa anahtarı kulağımıza benzer. Kulağımızın şekline benzetirim bazen ben. Ya da iki rakamının kuyruksuz haline benzetirim. Mantık olarak bakın fa anahtarının merkezi neresi olur arkadaşlar? İki tane noktası da var bakın fa anahtarının. İki tane noktanın tam ortası. Zaten bak iki tane noktanın tam ortasını iyi dikkatle bakın ve sola doğru gidin. Fa anahtarının bir noktası gibi bir şey daha var. Gördünüz mü orada? Sanki böyle merkez noktası gibi değil mi? İşte o merkez noktası ve iki tane notanın arası fa anahtarımızın merkezi konumundadır. Şimdi işte bu iki tane noktamız ve şuradaki büyük noktamızı notamıza yerleştirdiğimizde işte o çizgi, bakın gördüğünüz gibi en alttan dördüncü çizgi fa çizgisi oluyor. Yani bu çizgiye gelen notaların ismi hep fa notası olarak adlandırılıyor. Mantık aynı mantık. Anahtarın merkezi hangi çizgiye gelirse o çizgiye gelen notalarda anahtarın ismini alıyor. Mantık bu. Aynı şekilde fa anahtarından sonra da fa, sol, la, si diye yukarıya doğru notalar buna göre yerleşiyor. Yalnız şunu unutmayın. Sol anahtarının notalarıyla fa anahtarının notaları farklıdır. Örnek veriyorum, sol anahtarı en alttan ikinci çizgiye gelmişti ya ve biz buna sol notası demiştik ikinci çizginin ismini. İşte fa anahtarında en alttan ikinci çizginin ismi örneğin si. Anahtarların isimleri değiştiği gibi notaların yerleri de değişiyor. Dersimizin burasına kadar sol ve fa anahtarını anlattım. Do anahtarına geçmeden önce sol ve fa anahtarının müzikteki işlevini kısa bir özet yapmak istiyorum. Şimdi dizek üzerinde nasıl yerleştiğini söyledim. Şimdi bir de neden sol ve fa anahtarı var? Neden farklı farklı anahtar kullanıyoruz? Bunun gereği nedir? Onu anlatmaya çalışacağım. Geçen dersten hatırlayın. Dizeğimizin üzerine yani beş çizgi dört aralığa maksimum on bir tane nota ekliyorduk.
Bu on bir tane notayı kağıt üzerine döktüğümüzde aslında piyanonun ne kadar az bir kısmının notaya döküldüğünü anlatmıştım. Geniş ses aralıklarını, yani geniş ses aralığı neydi? Kalın, ne kadar çok kalına giderse notalar ya da ne kadar çok inceye giderse notalar ses aralığı genişliyordu. İşte bu piyanodaki ses genişliğini kağıt üzerine dökebilmek için bazı ek çizgiler kullanıyorduk. Geçen dersten hatırlayın. Şimdi bir de bu kadar çok geniş ses aralığını dizek üzerine derli toplu yazmamızı sağlayan bir yöntem var. Onu anlatacağım işte. Anahtar yöntemi. Anahtarları değiştirince daha geniş ses aralığını dizek üzerine beş çizgi dört aralığın üzerine yazabiliyoruz. Şimdi konularımız çok fazla ilerlemediği için ayrıntısına girmeyeceğim. Anahtar konusunun dışına çok fazla çıkmayacağım. Yalnız düz mantıkla şöyle yaklaşabiliriz. Şu görselimizi piyano olarak düşünelim. seksen sekiz tane tuş var piyanomuzda. Tam da buradaki tuşu da sınır çizgisi olarak görelim. Piyanomuzu ikiye ayırdık. Sağ taraftaki notalar ve sol taraftaki notalar. Yani ince sesler sağ taraftadır piyanoda, kalın sesler de sol taraftadır. İşte anahtarlar burada devreye giriyor arkadaşlar. Piyanonun sağ tarafını yani ince sesleri sol anahtarıyla yazıyoruz. Piyanonun sol tarafını yani kalın sesleri fa anahtarıyla yazıyoruz. Az önce de söylemiştim ya hani sol anahtarı ile fa anahtarının notaların yerleri farklıdır diye. İşte o farklılıklar da burada devreye giriyor. Nota isimlerinin farklılıklarını ve notaların frekans farklılıklarını dizek üzerinde yerleştirdiğimizde işte piyanonun seksen sekiz tuşunu bir şekilde dizek üzerine yerleştirmeyi başarıyoruz. Müzikte farklı anahtarların kullanılmasının sebebi geniş ses aralıklarını dizek üzerinde derli toplu olarak yazabilmektir. Ana mantığı budur. Şimdi aynı mantıkla do anahtarına gelelim arkadaşlar. Do anahtarımızın merkezine bakın mantık olarak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar do anahtarının merkezi de aslında çok fazla zor değil tahmin etmesi. İki tane ters C'nin tam ortası. İşte o ortaya arkadaşlar şöyle bir şey var. Anahtarların merkezlerine aralıklar gelmez. Anahtarların merkezlerine hep çizgiler gelir. Çizgilerin üzerine oturur anahtarlar. Aralıklara oturmaz. Bunu da bilelim. Bakın gördüğünüz gibi do anahtarının merkezi de tam ortadaki çizgimizin üzerine yerleştiğinde, yani bu çizgimizin ismi artık do çizgisi. Yani bu çizgiye gelen notalar do notaları oluyor. Anahtarların dizek üzerinde yer değiştirmelerini sol anahtarında göstermiştim. Arkadaşlar ben lise ve üniversite hayatımı müzik okudum ve yıllardan beri de müzik öğretmenliği yapıyorum. Sol anahtarının kitaplarda yer değiştirdiğini okuyoruz ama ben daha önce hiç karşılaşmadım. Ne okul hayatımda, sınavlarda ne de öğretmenlik hayatımda sol anahtarının yerini değiştirerek nota icra etmedim. Fa anahtarında da öyle. Fa anahtarında değiştiğini hiç şahit olmadım. Yalnız do anahtarının yerinin değiştiğini sıklıkla şahit oldum. Do anahtarını bakın az önce söyledim zaten, en ortadaki çizginin ortasına gelirse o çizgiye gelen notalar do oluyor. Bir yukarıdaki yani en alttan dördüncü çizginin üzerine gelirse do anahtarının merkezi, o çizgimiz do notası oluyor. Mesela viola çalgısı en ortadaki çizgiye merkez alan do anahtarıyla çalınır. Ama cello'nun ince sesleri örnek veriyorum. Do anahtarı bir üstteki çizgiye yani en alttan dördüncü çizgiye merkez alarak çalar. Bunların ayrıntılarını zaten göreceğiz. Ben şu anda sadece ezbere şekilde anlatmaya çalışıyorum. Neden olduğunu en azından mantığınız anlasın diye. Yani anahtarın dizek üzerinde hangi çizgiye merkez aldığına göre notaların yerleri de değişebiliyor. Tabii ki de anahtarın ismi neyse merkeze gelen nota da o isimde oluyor. Şimdi sol, do, fa notalarını gördük. İşte bu anahtarları kullanarak notaların isimlerini belirleyip çalıyoruz. Şimdi bir de düşünün ki müzik aleti olarak kullanıyoruz ama üzerinde bir notası yok. Ses çıkartıyor ama notası yok. Bu çalgılar nasıl çalgılardır sizce? Vurmalı çalgılar arkadaşlar. Örnek veriyorum çelik üçgen. Örnek veriyorum marakas, davul, işte kaşık olabilir, zil olabilir. Bu çalgıları bizler müzikte yoğun olarak kullanıyoruz ama bunların tam kesin bir nota frekans ayarları var mı? Yok. Bu çalgılar akortsuz çalgılar olarak da geçiyor. Yani ritim aletleri için kullanılan anahtarları anlatmaya çalışacağım. Şimdi az önce de söylediğim gibi ritim aletlerinin hepsi de akortsuz değil. Bazı ritim aletleri mesela timpani gibi akortlanabiliyor. Notaya göre yani bayağı ritim aleti nota çıkartabiliyor. Onlar için de fa anahtarı, do anahtarı yani diğer yukarıda gördüğümüz az önceki anahtarları kullanabiliyoruz. Benim şu anda anlatacağım tam olarak bir notaya sahip olmayan, kesin bir nota frekansına sahip olmayan çalgılar için. Mesela örnek veriyorum kaşık, kaşık kullanıyorsunuz. Kaşığın herhangi bir notası olmaz ki, sadece onun ritminden yararlanıyoruz müzikte. İşte kaşığı da nota üzerinde nasıl yazarız, hangi anahtarları kullanıyoruz onu anlatacağım. Gördüğünüz gibi orada dört tane örnek gösterdim. Anahtarları da görüyorsunuz. İsimleri ise nötr anahtar ya da perküsyon anahtarı olarak geçiyor. Yani nötr, hani bağımsız, tarafsız, yani bir frekansı olmayan, bir notası olmayan notalar için nötr anahtar olarak tanımlanıyor kaynaklarda. Ve iki farklı şekilde de kullanılabiliyor. Şekillerini görüyorsunuz. İki tane çizgiden yan yana oluşuyor ya da aşağıdaki gibi dikdörtgen şekilde oluyor. İster beş tane çizgi dizeyi kullanıyorlar, İsterseniz de sadece alttaki gibi beş çizginin sadece bir tanesini kullanıp Bir tane dizek çizgisi kullanıyorlar. Üzerlerinde işte çalgının notasını çarpı işareti olabiliyor. Bazen de normal nota sim- simgeleri olabiliyor. Bunları ilerleyen zamanlarda görürüz. Yani bu anahtarlarla ve bir tane dizek çizgisi de olabiliyor. Beş tane dizek çizgisi de olabiliyor. Bu şekilde ritim aletlerinin notaya yazıldığını da bilelim. Anahtarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Üçüncü dersimiz olan notalar konusunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.